İnsan hayatının en güzel günlerini, bir de en kötü anlarını ömür, ömrünün sonuna kadar asla unutmaz, unutamaz. Bu yüzden bazılarını gülümseyerek hatırlarsın, bazılarını da nefretle. Ben seni gülümseyerek hatırladım sevgili. Hayat insana ne verir belli olmaz elbette. Ama insan bir kere alıştı mı birine hiç gitmesin istiyor. Üstelik bir gün biteceğini bilse bile. Yani sevgilim, gönül bir kere sevince insan bile bile giriyor ateşe. Ben de sevgilim, ben de ömrüm ömrüne eklensin istedim. Sesim senin, gözlerim senin, nefesim senin olsun isterdim. Olmadı işte, hayırlısı diyelim. Şimdilerde nasılsın, ne yapıyorsun bilmiyorum. Sanma ki meraktan çıldırıyorum. Öyle olduğu zamanlarda olduk mutlaka. Ancak büsbütün unuttum desem yalan olur ama alıştım. Biliyorum ne sen gelirsin bu saatten sonra ne de gelsen bile eski sıcaklığıyla ben seni sevebilirim. Çünkü bir yerden sonra bir şeyler eksik kalıyor ve ne yaparsan yap bir daha tamamlanmıyor. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Vazgeçilmez bir bağımlılık gibi düşün. Sigara gibi mesela. Ama ben dudak tiryakisi değilim bilirsin. Bu yüzden kapıma değil gönlüme vuruyorsun. Ve sen bunu çok sık yapıyorsun. İsyan etmemek lazım bir yerden sonra ve en önemlisi daha fazla dağılmadan toparlamak gerek. Hayat devam ediyor sonuçta. Ölenin ardından bile üç günlük yas tutulan bu çağda terk edip giden birinin yası daha ne kadar tutulabilir ki? Ben seni daha ne kadar aklımda tutabilirim? Ne kadar bekleyebilirim? Seni daha ne kadar sevebilirim? Geçer. Acım da, yasım da geçer. Mutlaka geçer. Belki başka bir aşkla, belki yeni bir başlangıçla. Ama elbet geçer. Mühim olan geçmesi falan da değil aslında. İstesem şimdiye kadar çoktan alışmıştım yokluğuna. Ama ben değil bir gün, bir an bile alışmak istemedim buna. Sen yokluğunu kabullenmediğin sürece aklımda olursun sevdiğim. Bunu sakın unutma. Meğer nasıl da alışmışım sana. Yüreğim seni nasıl da sevmiş. Ama ne yapalım, kısmet değilmiş. Ama ne yapalım, kısmet değilmiş.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma yirmi ile yirmi iki saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Sensizliğe bilsen nasıl dayandım, sensizliğe bilsen nasıl dayandım. Verdiğim o sözü hiç tutamadım. Bir seni düşündüm, bir sana yandım, bir seni düşündüm, bir sana yandım. Unutmadım seni, unutamadım. Şarkılar vesile, sazlar vesile, bu nasıl işkence, bu nasıl çile? Her şeyi unuttum, kendimi bile unutmadım seni.
Unutamadım. Unutmadım seni, unutamadım. Unutmadım seni, unutamadım. Seninle beklediğim yarınlar bir türlü gelmedi. Şansım hep uykuda kaldı. Toz pembe hayaller ömrümü çaldı. Şimdi bana o diyorlar, dinliyorsundur. Oysa, oysa ben seninle bir dalın yaprağı gibi tomurcuklanmak isterdim. Oysa ben seninle bir dalın yaprağı gibi yeşermek isterdim. Varsın sararsaydım. Öyle ya, öyle ya, sen olaydın, taş olaydın, taş olaydın. Başka yar sevmedim, duyarsın diye. Başka yar sevmedim, duyarsın diye. Beni bir vefasız sayarsın diye. Çok ümit besledim, cayarsın diye. Çok ümit besledim, cayarsın diye. Unutmadım seni, unutamadım.
Şarkılar vesile, sözler vesile. Bu nasıl işkence, bu nasıl çile? Her şeyi unuttum, kendimi bile unutmadım seni, unutamadım. Unutmadım seni, unutamadım. Unutmadım seni, unutamadım.